Evet, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz fakat böyle bir video çekmek istedim. Biz bir çanka benzer bir yerdeyiz şu an. Altımızda milyonlarca şey var. Durun. Gördüğünüz gibi şöyle çok uzanıyor. Bakalım bir çank oluyor mu bura? Bir, iki, üç, dört, beş. Yani çankın yarısından daha az bir yerdeyiz. Skyblock gibi düşünebilirsiniz. Ona benzer bir şey. Bugün bu oyunda ilerleme yapacağız. Bu serinin ilk bölümü arkadaşlar. İlk önce iki tane ağacımız var. Bir tane meşalemiz var. Bunu şey katman bedrock'ın üstüne koyuyorum. Şöyle. Böyle odunlar kasacağız. Bir aşağı ineceğim bayağı. Yani bu videonun amacı o. Aşağı ineceğiz. Biraz keşif yapacağız. Yavaştan bir adayı büyütürüz. Bu kadar. Yani sığdırabildiğim kadar böyle on beş yirmi dakikalık bir video olur. Şöyle şuraları kıralım. Bunu alalım bir tane şey. Bu arada şey açık kalmış bir tane. Shader açık kalmış. Ya da mod neyse. O yüzden bazı itemler şöyle gözüküyor. O da bir şey olmaz ya. Bölüm ikide düzeltmiş olurum ben onu. Sopa yapalım dört sekiz tane. Bakalım ilk kazma yapalım. Altımızda demir varsa veyahut da herhangi bir şey. Bakayım. Yani shift çok sıkıntılı. Şöyle biraz alacağım. Acaba demir ilk şeyden bulur muyuz ya? Onu merak ediyorum. Kömürle demir buldum. Keşke normal şeyde de böyle olsa, bir kat şey olsa. Toprak. Gerisi taş, maden direkt. üç blok aşağısında direkt şey olsa çok iyi olur. Bunu taş kazmayla alamam. Şimdi nereye gidelim? Çakılları kırayım. Bir onları tem İlkinden şey çıkarttık, çakmak taşı güzel. Şimdi iki tane çıkarttık hatta. Demirle kömürler kalsın. Şimdilik taş kazma yapıp geri inerim bir dakika. Kulaklık oynuyor biraz. Tamamdır.
Böyle bilmiyorum ya, belki de sıkıcı olabilir bu video. Baksanıza devamı gelebilir. Bir de S M P açmayı planlıyorum arkadaşlar. Açayım. Hem de arkadaşlarımla tanışmış olursunuz. Şurada şey var bakın. Oraya gitmeye çalışacağım. İçinde ne olduğunu hiç bilmiyorum bu arada. Öylesine bu map'i indirdim. Bakacağız. Şu çakıllarla şey sıkıntı ya. Dur bunu kazmayayım şimdi. Gerçi taş kazmayla alınabiliyor da. Direkt şey odun kazmayla alınabiliyor da bu kömürler. Almak istemiyorum. Şunları alalım. Şunlar sıkıntı ya. Temizlemem lazım. Nereden gelmiştik biz? Sandık var burada. Acaba ne var? Dur biz nereden geldik? Ah. Şurada sandık var, durun. Hii. Öldük ya. Sandık nerede? Neyse zaten çok eşyamız yoktu. Odunlar vardı da o şey gitti. Odunlar diyorum. Taşlar gitti. Sıkıntı değil ya. Shift'e basamadım. Şimdi bunun altındaydı değil mi? Şöyle shift'e basak da düş. Kitap var. Alalım şu patateslerin hepsini. Meşale çıktı, güzel. Çim bloğu çıktı bak. Minecraft logosu çıktı. Şey çıktı. Tamam, taş da çıktı ama bunları kırmamız lazım tekrardan. Şöyle ruh kumu çıktı. Ne yapacağız bilmiyorum ama ruh kumuyla. Obsidyen, end taşı. Böyle hepsi geldi. Dur, kitapta ne yazıyor? Sky Layer'mış bu şeyin ismi. Normalde hardcore'muş. Ee, hardcore'muş ama bizde hardcore değil şu an. Oyun modu. Bizim çalışma masamız nerede? Allah Allah. Bir dakika.
Hı. Şimdi bizim çalışma masamız yok. Bir dakika. Bir tane şey yapalım. Çalışma masası koyalım. Şu an sesim daha iyi geliyordur. Sopamız kalmamış. Bakın yapar mıyım şununla ya? Ne yapalım? Ya eşyalarımız gitti ya. Kırık taşımız vardı aslında. Şimdi bir daha yaptım. Durduk yere. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle hepsini kazalım sıra sıra. Ben bu map'i önceden oynamadım. Bu arada. <clears throat> Şurada sandık var. Onu almaya gideceğiz birazdan. Ama ilk önce demirleri almak istiyorum. Tamamdır. Bunu atalım mı ki? Yok ya. Gereklidir belki. Biz nereye koymuştuk şeyi? Aa, şey yapmayı da unuttuk. Kılıç değil de tahta yapamıyoruz. Buradaydı bizim çakıllarımız. O sandığın çıkması iyi oldu aslında. Bize patates verdi, yemek verdi. Aa, şeyle kazıyorum dur. İlk demirimizi aldık. Buradan üç tane çıktı ya. Kazma yapacağım o yüzden. Taş kazmamız aşağıda vardır ya demir. İnelim mi ki? Gene şimdi shift'ten elim çıkınca var ya. Burada yok. Şuraya bir tane meşale koyalım. Ortaya tam yaratık da olmaz artık. Burada kömür var. Az kalsın gene düşüyordu mu? Var, burada var. Buradan aşağı ineceğiz. Aha, tamam. Altı demir oldu. Bir tane çıktı zaten. Bir tane daha çıktı.
Burada toprak da var. Bir tane daha çıktı. Geldi, tamam. Şimdi bize bu kadar demir yeter zaten ekipman yapmak için. Artık taşa ihtiyacımız kalmadı. Şuradan çıkacağız. Çalışma masasının altı böyle mi? Vay. Ben bunu odun sanıp kırmıştım. Şuradan geçebilir miyim? <gasps> Ya gene mi? Hayır. Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum. Tamam. Tamam. Tamam, kurtuldum. Shift'i unutuyorum ya. Şunu kırabilir miyim? Bu daha hızlı kırıyor. Az kalsın gidiyordu tüm demirler. Malzemeler ya. Çok sinir oluyorum. Shift olayı beni çok zorladı. Kırıl artık. Kırılmıyor. Hı. Tarlaya geldik. Tarlalı marlalı. Bundan ne çıkacak? Blaze çubuğu çıktı. Bizim yukarı çıkmamız lazım. Şey, köylü çıktı üç tane. Magma, havai fişek, kil tozu da. Şunları alsam mı? Bunları alacağım zaten de. Ben buradan çıkmalıyım. Yukarıda yaratık var mıdır? Birisi düştü. Burası bizim tarlamız artık. Tamam. Demirleri şimdi şey yapamayacağız. Çünkü yukarıdaydı tüm her şey. Burayı iyi bulduk. Şunlar ne anlamadım ki. Flamaların burada ne işleri var? Şimdi düşüyormuşum gene. Gri renkli flamalar var. Bende kemik vardı. Tamam. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Şu kazmayı atayım ya. Aldık. Hop hop. Hop hop hop. Tamam. Üç tane de fazladan çıktı. Ah, şu an sabah olmasını beklemekten başka bir şey yapamayız. Yapamayız. Bakayım mı? Karda yaratık yok gibi. Ama çok düşmüşüz. Kömür var. Falan. Ee, e.
Böyle bekleyeceğiz yani. Zaten ben burayı keserim. Enderman gözü lazım bize. Şekere falan da ihtiyacımız varmış. Tohumunu alıp yetiştiririz. Sabah da oldu. Flamaları alalım. Cık, almayak ya. Sandığı falan da almayacağım. Buradan alacağımızı aldık. Şunu alacağım sadece. Şunu alalım bir de. Şimdi ben nasıl yukarı çıkacağım? Tüm blokları alayım elime. Şunu atayım ya. Kaktüsüm var. Şundan var. Yukarıda bir şeyler oluyor. Obsidian'e ihtiyacımız yok. Magmalarda da çıkalım. Tamam. Şimdilik. Bir de şuradan toprak kaçıralım. Bu da ikinci videom zaten. Buradan çıkalım şimdi.
Dın dın dın. Don. Demir var, dur onu alayım. Hmm, buradan geliyormuş bak ses. Demir alıp gidelim. Ya da şimdi almayak ya. İskeletler beni vurabilir ha. Vuruyorlar. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Çakılları üst üste koyabilirim şu an sadece. Ne yapacağız? Ben onları vuramıyorum. Onlar nasıl beni vuruyor ki? Bir şey yapacağım ama korkuyorum. Chest var. Biri gitti, tamam. Ama keşke o gitmeseydi. Vuramıyorum. Sihirli bir de şey büyülü herhalde. Oltalar. Aha bir gitti. Vuramıyorum. Ha gittiler. Şu çakıları da şurada harcayayım. Kırıl artık. Seni kırayım bir. Ya, çıkanlara bak ya. Koyun şey çıktı, bari onları alayım. Domuza yine gerek yok. Doğru, domuz haram. Şunlarla çorba yaparız. Toprağa da ihtiyacımız var. Biliyor şu an çok ihtiyacım var. Şunları koyak. Tavuk. Servetle şey var. Neydi bu? Yumuşak düşük. Düşüş. Şimdi başka neyi feda et? Ya buraya sonradan gelirim zaten. Şunları sarmaşığı falan almaya. Sarmaşığı şimdi alalım aslında. Onunla da tırmanırız. Bir de ağaç alalım. İhtiyacımız olacak. Büyük orman alalım. Tamam. Buradan alacağımızı aldık. Artık burada canavar da doğmaz.
Burada biri mi var? Yaklaştık. Burada duracağız. Zaten çok şey değilmiş. Eşyalarımızı sandığa bırakırız. Şunu şöyle koyayım. <gasps> Hayır. Ya gene buraya geldim ya. Nasıl oldu bu ya? Canım da dolmuyor ya. Şey. Zormuş. Boş ver. Zaten zor moddayım şu an. Hardcore'da değilim mi? Ben şimdi bu blokları almam gerekiyor. Ah ah. Ent şeyini nasıl kıracağız? Burası beni hayatta tutan yer yani tek. Sen nasıl yapak ki? Yanlış koydum. C T R L'ye basıyorum shift yerine ya. Sıkıntı abi, büyük sıkıntı. Altımıza normalde koyamıyoruz bunu. Shift'i bıraksam da şey olacak. Koyulmuyor mu? Şey. Toprağı illa koyacağız. Bak buraya da koyamıyoruz. Kır kır kır. Lanet olsun adamım. Hepsi gitti. Ne yapacağız? Ya bu bölüm çok sıkıntılı ya. Keşke gitseydim. Neredeyiz? Yani nereden düşmüştüm? Atlayacağım bir daha da. Yok ki atladığım yer. Tüm eşyalar orada. Şu an. Atlayacağım. Onları almam gerekiyor. Benim A gibi bir şey lazım bana. Ya da su. Şunu atlasam. Tamam. Buradan çakıl taşı düşüşümü zayıflatır mı? Şuraya koysam onunla beraber. Oh, kurtardım, tamam. Bakayım neler gitmiş. Tamam, demirler burada. Yumurtalar yok. Yumurtalar düşmüş. Olmaz. Yumurtalar gitmiş hep.
Harbiden ya, yumurtalar çok lazım. Ne büyüsü lan? Tamam. Şunu şuraya koyduk. Bende şey var. Kar bloğu var. M L G'mi onunla yapacağım. Altını demirle kırabiliyoruz. Ve altına çok ihtiyacım yok. Yani ne yapabilirim ki altınla? Şu an Nether'a falan da gitmiyoruz. Tamam, şu an elimde yeterince şey var. Şöyle buradan biraz blok alalım. Tam madendeyiz şu an. Şunlar. Bir tane de büyü masası yapsak, elmas bulsak birkaç tane. Bir dakika, altında şey var mı? Yok, tamam. Orada da var. Buraya gelmişken bunları toplayayım böyle hep. Set oluruz belki, demir set. <clears throat> Büyü de basabilirim. Eğer kaç tane demirim olursa. Bir deneyeceğim şu altını. Şimdi yukarıya çıkayım. Bu videoyu büyük ihtimal bitireceğim. Yani bakacağız. Şöyle. Şunlardan yeteri kadar aldım. Lapis de alayım. Lapis güzel X P veriyor. Tamam. Burada alacak bir şey kalmadı. Şu magmalar çok kötü. Bir tane karblo şey için bırakacağım. M L G için. Ama şimdi değil. En son koyacağız, yoksa batabiliriz eğer şüpheli kar şeyse. Ban gibi yok. Bilmiyorum. Böylesine koyarız artık. Bakalım topladığımız şunlardan koyayım. Şurada demirler var. Demirleri alayım. Çıkayım. Bunları hep eriteyim şöyle. Biraz da taş toplamamız gerekiyor. Bak bak şeye bak. Az kalsın gene düşüyordum.
Tamam. Şurada da demir var. Hep de demir gibi madenlerin üstüne koymuşlar. Akşam da oluyor. Şöyle bakayım kaç tane var. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, on yeter. Şey için kullanmayacağım zaten. Obsidyen üstünde kalmışız. Merdiven gibi bir şey oldu şimdilik. Kırık taş değil. Akşam oluyor. Yumurtaları kaybettik ya, o canım sıktı. Acıkınca ne yiyeceğiz biz burada? Çapa yapıp şeyleri büyütebilirim. Ee, bir tane ocak yapalım. Yakıtımız da yok. Şu bitkiyi yapsam. Koyamıyor muyum? Şeyin üstüne. Tavuk kalmış. Tamam, tavuk bende. Tavuk yavru gelmedi inşallah. Hayır, oraya gitme. Oraya gitme. Yemleri de almamışım ki yanıma. Dur. Shift'e basacağım gene. Tavuk ha dedim öyle. Bir tane daha çağıracağım. Çoğaltabilirdim biliyorum. Ama çoğaltmayacağım çünkü açım. İlk neyi yapalım? Bu arada şey de gitmiş. Neydi o şey? O kitabın adı, büyülü kitabın adı. Unuttum. Şimdi ağaçları büyümesini bekleyeceğiz. Ama bu uzun sürecek. O yüzden bir sonraki videoda ağaçlar kalacak. Demirleri eriteceğiz falan. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Bugünlük görüşürüz. Bay bay.